Allah Celle Celaluhu 10 günlere yemin ediyor. Bir rivayete göre Zilhicce'nin 10 günü, bir rivayete göre Ramazan'ın son 10 günü, işte bir rivayete göre de Muharrem'in ilk 10 günü. Allah Resulü Aleyhisselam kim aşure günü oruç tutarsa senenin tamamını oruç tutmuş gibi olur. Kim aşure günü sadaka verirse bütün sene sadaka vermiş gibi diyor, Allah ona sevap yazar. Yani bu hadise de baktığımız zaman zaten bugünün değeri, kıymeti anlaşılıyor. Bugün hangi gün? Bugün önümüzdeki pazartesi günü. Şimdi aşure gününde diyor bir dirhem sadaka verene diyor Allah Celle Celaluhu 700 dirhem sadaka vermiş gibi diyor sevap yazacak. Hz. Musa Aleyhisselam biliyorsunuz Allah Resulü Aleyhisselam Medine'ye geldiğinde Yahudilerin oruç tuttuğunu görünce sordu. Ne orucu bu dedince dediler ki Musa Aleyhisselam'ın kurtuluşuna hürmeten Hz. Musa Aleyhisselam bugün oruç tutuyordu. Biz de ona hürmeten oruç tutuyoruz dediklerinde Allah Resulü Aleyhisselam biz Musa'ya sizden daha yakınız ve ona uymaktan size daha fazla hak sahibiyiz buyurdu ve kendisi de bugün oruç tuttu. İnsanlara da tutmalarını emretti. Eğer dedi bir sonraki seneye ulaşırsanız onlara benzememek için bugüne bir gün katın. Yani ya bir gün öncesinden ya da bir gün sonrasından. İnşallah pazartesini tutarsak bu hadise, bu rivayete nail oluruz. Ramazan'dan sonra Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki en kıymetli Allah katındaki oruç aşure günü tutulan oruçtur diyor. Allah Celle Celaluhu aşure günü oruç tutanın geçmiş bir senelik günahını affediyor. Şimdi ashabtan birisi biz aşureye diyor vardığımızda çocuklarımıza bile oruç tuttururduk. Onları diyor pamuk oyuncaklarla akşam buluncaya kadar oyalamaya çalışırdık. Ebu Leys Semerkandi Hazretleri derlediği hadis-i şeriflerde diyor ki İbn Abbas radıyallahu anh dedi ki her kim Muharrem'in 10. günü yani aşure günü oruç tutarsa Allahu Teala o kimseye 10.000 meleğin ve 100 şehidin elde ettiği ecri ve mükafatı nasip eder. Her kim Muharrem'in 10. günü oruç tutarsa Allah Celle Celaluhu o kimseye 10.000 hacının ve ümre yapanın elde ettiği sevabı diyor nasip eder. Her kim aşure günü bir yetimin başını okşarsa diyor Allah Celle Celaluhu o yetimin başındaki saçlar adedince onun derecesini yükseltir. Kim aşure günü diyor akşam birisine diyor iftar ettirirse Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetine hepsine diyor iftar edilmiş gibi Allah ona diyor sevap yazar. Yani bunların yapılması zor değil. Kurbanım bir de aşure günü Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor diyor ki ev hanemize karşı diyor cömert davranın. Evinize de diyor alışveriş yapın. Ev hanesine diyor cömert davranan diyor senenin bütün günleri boyunca diyor Allah ona göre genişlik verecek.
Bir de bu günlerde akrabayı, yetimi, yoksulu gözetmek lazım. Allah için zaten senenin bütün günü önemli de. Ama bugünden en azından bugün hedef göstererek bugünden itibaren senenin bütün, çünkü <clears throat> o fakirler Allah yarın onların hesabını bize soracak. Şimdi Allah Resulü Aleyhisselam buyuruyor, İnsanoğlu üç şeyle kabre girecekler. Mali, ehli, ameli. İkisi geri dönüp gidecek, amelinle baş başa kalacak. Bir de mahşer günü mezardan çıkış var. Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki insanoğlu dört şekilde mahşerden çıkacak. Aç kalkacak, susuz kalkacak, halsiz kalkacak, bir de çıplak kalkacak deyince Hazreti Ayşe annemiz buyuruyor, diyor ki ya Resulallah onlar diyor birbirlerine bakmayacaklar mı? Diyor ki ya Ayşe diyor onların birbirlerine bakacak halleri mi olacak? Eğer Allah-u Teala'nın bizim orada bizi giyindirmesini istiyorsak burada bir fakiri, bir yoksulu, bir yetimi, bir miskini giyindirmemiz lazım ki orada kendimize bir elbise satın almış olalım. Orada dünyalar diyor adamın olsa bir bardak suya, bir parça ekmeğe diyor dünyayı verse ki onun değil, verse diyor kimse ona bir bardak su vermez. Hazreti Resulullah Aleyhisselam diyor ki kim eski bir elbise tasadduk ederse, giyen kişi o elbise üzerinde olduğu müddetçe tasadduk eden adam ister ölü olsun ister diri olsun Allah'ın himayesi altındadır. Allah Resulü Aleyhisselam kim bir müminin dünya sıkıntısından birisini giderirse Allah Celle Celaluhu kıyamet günü de diyor onun sıkıntısını giderir. Kim bir fakire kolaylık gösterirse Allah ona dünya ve ahirette diyor kolaylık gösterir. Kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da onun ayıbını dünya ve ahirette örter. Bir kul din kardeşinin yardımında bulunduğu sürece Allah da diyor ona yardım eder.